İsrail'den İran'a yükselen aslan operasyonu düzenlendi. Üst düzey komutanlar ve nükleer bilim insanları öldürüldü. İsrail yükselen aslan operasyonu adıyla sabahın ilk saatlerinde İran'a kapsamlı bir hava saldırısı düzenledi. Tahran başta olmak üzere birçok şehirde nükleer tesisler, askeri karargahlar ve üst düzey hedefler vuruldu. Operasyonda aralarında İran Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Bakıri ve Devrim Muhafızları Genel Komutanı Hüseyin Selami'nin de bulunduğu çok sayıda üst düzey komutanla nükleer bilim insanı hayatını kaybetti. Vurulan hedefler arasında Natanz nükleer tesisi, Tebriz, Loristan ve Kirmanşah'taki askeri noktalarda yer aldı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu operasyonun adını Yükselen Operasyon olarak açıkladı. Savunma Bakanı Yoav Gallant ise İran'a yönelik saldırıyı doğrularken ülke genelinde iç cephe için acil durum ilan edildiğini belirtti. İran'dansa misilleme tehdidi geldi. Tahran'daki halk sabaha karşı patlama sesleriyle uyandı. Devlet televizyonu başkentteki birçok bölgede patlamaların meydana geldiğini ve dumanların yükseldiğini bildirdi. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, İsrail'in saldırılarında A B D'nin herhangi bir rolü olmadığını vurguladı ve İran'ı A B D personeline yönelik saldırılardan kaçınması konusunda uyardı. A B D bölgede olası bir gerilime karşı askeri personel ve diplomatik temsilcilikleri için güvenlik önlemlerini arttırdı. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın İran'ı nükleer programda şeffaf olmamakla suçlayarak kınamasının hemen ardından gelen bu operasyon Orta Doğu'da gerilimi zirveye taşıdı. İsrail'in İran'ın nükleer programına karşı askeri operasyon düzenlemesi, ülkenin kendi nükleer cephaneliğini yıllardır gizlemesi nedeniyle uluslararası kamuoyunda çifte standart eleştirilerine yol açtı. İran medyasına göre Tahran, A B D ile pazar günü Umman'da yapılması planlanan nükleer çatışmalara katılmayacak. Ayrıca İran, İsrail'e doğru yaklaşık yüz kamikaze ve İHA fırlatırken İsrail, İran'a yönelik saldırılarında F otuz beş ve F on beş uçaklarını kullandı.